Ben Yaparım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Efe. Bugün günlük vloglardan bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bugün de tiyatroya gideceğim. Şimdi çıkacağım, arkadaşım Mervan'la buluşacağım. Hazırlandım. Duşa girdim ama saçlarım hala kurumadı. Hava da biraz serin, kurumadan çıkması istemiyorum. Tiyatroya gideceğiz. Bugün de yirmi yedi Mart, e, tiyatro günü. İşte ne yapacağız tiyatroda bir ona bakacağız. Hem de bugün size böyle bir video çekmek istedim. Özel bir gün çünkü. Gelin sarılalım. Evet, şu anda dışarı çıktım. Otobüs durağına doğru gidiyorum. ESHOT saatlerine bakmayı unutmuşum. O biraz sıkıntı oldu. Mervan'la e, Alsancak'ta buluşacağız. Ya da pasaport iskelesinde, tam bilmiyorum. Gideceğim şimdi. Yoruldum. Vapuru kaçırdım. Yakın dedim ama bayağı uzakmış. Geldim. Arabalı vapurlar kalkıyor. Oradan tur şirketleri biniyor. Ben normal vapura bineceğim ama galiba böyle şunların oraya geldim. Ben geçerim. Konak'tayım şu an. <laughs> Millet bana bakıyor. Şurada Kızılderili abiler var. Bakın göstereyim size onları. Onları şimdi İzmir'de üçüncü görüş. Bakın gösteriyorum. Üçüncü kez. Bir Forum Bornova'da gördüm. Karşıyaka'da gördüm. Şimdi burada gördüm. Yeter. Ah bak. Bir tanesi yok. Bir tane de orada C D at, C D satan var. Korsan. Arkadan açmışlar bizi. Üçüncü kez görüyorum bak ben bunu. <laughs>
What the fuck? Ne haber kanka?
İyi.
Selam gençler.
Üçüncü oldu.
Hadi gel Alsancak'a gidelim ya.
Yeni bayram.
Tiyatrocular Günü bayramı.
Aa, beni çektin mi ya?
Bir tek bana sarılmadı.
Ali Efe, sen favorilerini mi aldırdın?
Alsancak'a Kardeleni daha fazla <laughs>
Ali Efe, seni çok seviyoruz. Ali Efe.
Oğlum adım iyice <laughs> Her vlogda kızlar var.
Geç kalmayın derse.
Karıştırdım. Montajcı benim.
Şöyle göstereyim, izlediğiniz eleman bu. Ben de böyle.
Beni çek. Hey, şimdi takla atacağım.
At.
Eğlendim.
Eğlendi. Oğlum bak kuşları harekete geçirelim, üzeri, üzerimize sıçacaklar ha.
Oğlum bak, kafeye oturmayalım Mervan. Geç kalacağız oğlum, saat bir buçuk saat kaldı.
Bir şey olmaz oğlum, kız ortam falan da var, bir şey görürsün.
Ya kanka benim sevgilim var şimdi bak. Kızlara bakmıyorum. Az önce telefonumu kaybettim. Bunu ikinci sefer anlatıyorum. Az önce kayıtta değilmiş. Bak normalde şu ortada ışık yanıp sönüyor, tamam mı? Gün ışığında belli olmuyor. Bakayım bir dakika. Yani yanıp sönüyor şu an. Telefonumu kaybettim.
Kanka bir şey soracağım. Bu kaldığı yerden devam mı ediyor?
Hayır. Kes kes gidiyor.
Ha,
Hayır hayır. Telefonumu takla atarken kaybettim az önce. Koştuk Mervan'la.
Beni koşturdu pezevenk.
Bir baktım cebimde telefon yok. Koştuk. Bir tane adam aradı. Bunun da dakikası yok fakir.
Arkadan zincir geliyor.
Adamın M T sıfır yedisi var, dakikası yok. Bu adam beni bitirdi be. Pink Floyd çalıyor lan ortamda. Mervan. Mervan çivi içinde olayım artık. Güzel. Sen de ağzının tadını biliyorsun ha. Oğlum şu ne? Netlemeyi unutmuş çeken adam. Mekan çok iyi. Bak. Elimizi yıkamak önemli kanka.
Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, ben şimdi eve geldim. Saat on bir oldu. Biraz geç oldu. Yarın kimya sınavım var. Hiç çalışmadım. Bakalım ne olacak. Bugün çok güzel bir gündü. Tiyatro oyunumuzun ilk e, mizansenlerine başladık. İlk çalışmalarını yapmaya başladık. Telefonumu kaybettim bir ara. Rockbar'a gittim. Bayağı güzel bir gündü bugün. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında bugün hakkında neler düşünüyorsunuz yazabilirsiniz. Ee, yakında bir soru cevap gelecek. Onun da sorularını yazabilirsiniz. Ee, yani öyle. Hepinize bay bay.